Benim Garajım kanalından herkese merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte önceki iki videomda bir tampon onarımı yapmıştık ve tampon onarımı sonrasında boyama ve vernikleme işlemi yapmıştık. Vernikleme işlemi sonrasında oluşan portakal kabuğu görüntüsünü birlikte yok etmeye çalışacağız. İyi seyirler. Vernikleme sonrasında oluşan portakal kabuğunun etkisine göre 600, 800, 1000, 1500, 2000 ve 2500'lük sulu zımparalar. Eğer sizin yaptığınız vernikleme işlemi sonrasında oluşan portakal kabuğu etkisi oldukça az seviyede ise 600'lük zımparayı atlayabilirsiniz. Ya da 800'lük zımparayı da atlayıp direkt 1000, 1500, 2000 ve 2500'lük zımparaları kullanabilirsiniz. Bu durum tamamen sizin tamponunuzdaki portakal kabuğu etkisine göre değişebilir. Zımparalama işlemini daha düzgün bir şekilde yapabilmek için şu şekilde bir sünger kullanabilirsiniz. Bunun yüzeyi düz olduğundan dolayı yüzeyi daha güzel bir şekilde tutacak ve zımparalama işlemlerinizi daha doğru bir şekilde yapmanızı sağlayacak. Sulu zımpara kullanacağımız için ben sabunlu su ve ardından temiz bir bez kullanacağım. Yine bunun yanında zımparalama işlemlerinde kaportaya zımparanın değip herhangi bir sorun çıkarmaması için maskeleme bandı ve olmazsa olmazımız burada görmüş olduğunuz pasta ve cila kullanarak işlemleri sonlandıracağız. Pasta ve cila işlemlerini yaptıktan sonra yüzeyi temizlemek için temiz mikrofiber bez kullanabilirsiniz. Bu işlemi isterseniz elle, isterseniz polisaj makinesiyle ya da başlıklarınız varsa matkapla da yapabilirsiniz. Bu işlem sırasında kullanacağımız bazı malzemelerimiz bunlardı. Şimdi işlemleri yapmaya başlayabiliriz. İlk olarak zımparanın değmesi muhtemel yerleri kağıt bant ile maskeliyoruz. Maskeleme miktarını istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Maskeleme işlemini tamamladık. Şimdi 600 zımpara ile zımparalama işlemlerine başlıyoruz. Bu işlemleri yaparken yüzeyi sürekli ıslak tutmaya çalışın ki zımpara fazla derine inmesin ve çok fazla yüzeysel çizik de oluşmasın. Daha sonra zımparayı yüzeye güç uygulamadan hafif bastırma hareketleriyle tampon üzerinde gezdirmeye başlayın. Bu işlemi yaklaşık 20 dakika kadar yapmanız gerekebilir. Bu tabi tampon yüzeyinin durumuna göre de değişebilir. Eğer tampon yüzeyinde hafif bir dalgalanma varsa 600'e atlayıp direkt 800 ya da 800'e atlayıp 1000'lik zımparayla da bu işlemleri yapmaya başlayabilirsiniz. Benim tampon yüzeyi kötü olduğu için mecburen 600 ile başlayıp diğerleriyle devam ediyorum. 600'lük zımparayı tampondaki bütün alanlara uyguluyorum. Yaparken köşe sivri ve keskin kenarlı yerlere dikkat edin. Çünkü bu tarz noktalar her zaman boya ve verniği daha az tuttuğundan ilk zımparalamada bile verniği tamamen kaldırmanıza ve alttaki boyanın zarar görmesine, hatta kötü bir görüntü oluşmasına neden olabilir.
Zımpara yaptığınız yüzeyde böyle bir görüntü görürseniz, yani delikli delikli, burada hala yüzeyin tamamen düz olmadığını anlayabilirsiniz. Bakın size şuradan göstermek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz bölümde de herhangi bir delikli bölüm çok çok az olduğundan dolayı bakın daha pürüzsüz su akıntısı görüyorsunuz. Bu altlarda ise hala noktalı bir görüntüye sahip verniğimiz. Yani bu bölümü biraz daha zımparalayabilirsiniz. Zaten 600'den sonra bir de 800 ile zımparalayacağımızdan dolayı bu yüzeyi de 800 ile yok edebilirsiniz. Daha sonra kullanacağım zımparalar ise 800, 1000, 1500 ve 2000'lik zımparalar. Yapacağınız bu işlemler de 600 ile aynı olduğu için bu kısmı sizi sıkmamak için topluca geçiyorum. Videoda gördüğünüz gibi bu işlemlerde de bol bol su sıkmayı unutmayın. Zımparalama işlemini tamamladıktan ve tamamen mat bir yüzey elde ettikten sonra artık tampon yüzeyini güzelce temizleyip toz ve kirlerden arındırıyoruz. Bu işlem sırasında tamponu birkaç kere temiz mikrofiber bezle silebilirsiniz. Artık en güzel kısım olan pasta işlemine başlıyoruz. Bu işlemi yorucu olsa da elinde makine olmayanlara örnek olması için elle yapacağım. Ancak oldukça yorucu olduğunu ve pastayı elle yaptıktan bir süre sonra kollarınızın ağrıyabileceğini belirtmek istiyorum. Pastayı tampona yedirene kadar dairesel hareketlere devam ediyoruz. Zaten ilk sürmeden sonra bile parlaklık kendini belli ediyor. Yaptığımız çalışmanın meyvesini işte tam bu anda topluyoruz. Güzel bir parlaklık yakaladık. Artık tamponun diğer taraflarına da aynı mantıkla pasta işlemini uyguluyor ve işlemleri tamamlıyorum. Tercih olarak pastadan sonra cilada atabilirsiniz. Bütün işlemlerimizi tamamladık ve tamponun son hali şu an görmüş olduğunuz gibi. Ben oldukça beğendim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bunu videomuzun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Tabi beğenmeyebilirsiniz. Ancak eski haline göre oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim. Şurada bir kırığımız vardı. Bakın artık orada herhangi bir kırık yok. Şurada görmüş olduğunuz gibi biraz eziklik var ama ona da yapacağımız bir şey yok. Çünkü 3-4 tane darbe aldığını daha önceden sizlere söylemiştim. Ondan dolayı yapabildiğim en güzel şekilde yapmaya çalıştım. Şu sorun benim için çok da önemli değil açıkçası. Vernikleme sonrasında oluşan portakal kabuğu etkisini yok etmeye çalıştık. Tabii şunu da videomuzun altına yorum olarak yazanlar çıkacaktır. Parlaklık çok iyi değil. Evet, çok iyi değil. Sebebini sizlere söylemek istiyorum. Bunun sebebi sadece tampona pasta ve cila yaptığımdan dolayı. Çünkü aracın diğer taraflarında pasta ve cila olmadığından dolayı sadece tamponun çok parlak durmasını istemediğim için bu görüntü benim için yeterli. Sizin aracınızda böyle bir sorun yoksa tamamen ayna görüntüsü sağlayabilirsiniz. Daha önceden söylemiştim, şu bölüme plaka geleceğinden dolayı buraya fazla özenmedim. Burayı plaka kapatacaktır. Diğer taraflar oldukça güzel. Zaten bakın şuradan yansımamı görebiliyorsunuz. Şuradaki yansımayı da görebilirsiniz. Bundan önce tampon onarımı ve boyama işlemlerini gerçekleştirmiştik. O iki videonun linkine de videomuzun açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Umarım bu üç videomuz sizler için faydalı olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, yaptığımız çalışmayla ilgili düşüncelerinizi videomuzun altına yorum olarak yazmayı ve bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.